Muhterem Müslümanlar, namaz kılmamanın cezası Allah katında çok büyüktür. Namazı hafife almamamız lazımdır. Çünkü Rabbimiz Meryem suresinin elli dokuzuncu ayetinde buyuruyor ki: Estaizu billah, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتَ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّ. Onlardan sonra öyle bir nesil geldi ki onlar şehvetlerine uydular ve namazı da terk ettiler. Onların yakında girecekleri yer, onların yakında girecekleri yer Gayya kuyusudur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Gayya kuyusu öyle bir kuyu ki günde dört yüz defa cehennemin diğer vadileri dahi o kuyunun dehşetinden Allah'a sığınırlar. Düşünün, diğer vadileri, cehennemin diğer vadileri dahi o kuyunun dehşetinden Allah'a sığınırlar. Ve yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki on tane on aylık deve yüklü ağırlığınca bir kaya cehennemin yanından Gayya kuyusuna atılsa ve ancak yetmiş yıl sonra dibine ulaşır. İbn Mesud radıyallahu anh Efendimiz bu ayeti tefsir ettiği zaman buyuruyor ki bu ayet namazı tamamen kılmayanların başına gelecek musibet değildir. Bu ayetteki ceza Gayya kuyusuna girecek kişiler namazı hafife alanların başına gelecek büyük bir cezadır. Ve düşünün ki acaba namaz kılmayan, tamamen hiç namaz kılmayanların hali ne olacak? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyuruyor. Gayya kuyusu cehennemliklerin irinleri ve kanlarıdır. Cehennemliklerin irinleri ve kanları orada toplanacaktır. İşte namaz kılmayanlar Allah muhafaza o gayya kuyusunda cezalarını çekecekler. Yüce Rabbimiz hepimizi muhafaza buyursun inşallah.